Lütfen arkadaşlar, içinizde Türk bayrağı açan arkadaşlar ayrılsın. O diğer kötü niyetli gruba müdahale edeceğiz. Evet arkadaşlar, aranızdaki provokatörlerden ayırmak için lütfen elinde Türk bayrağı olan insanlar ayrılsın. Evet arkadaşlar, Mersin İdman Yurdumuza gönül veren arkadaşlarımız da ayrılsın lütfen.
Kes lan gerizekalı. Etiket. Çık lan oradan.
Evet, İstiklal Marşı'nı okuyan şu gruba teşekkür ediyoruz. Burada sizinle beraber tüm polisler de o İstiklal Marşı'nı okudu arkadaşlar. Evet, gösterdiğiniz o bayrak bizim canımız, ciğerimiz. Onun için biz şehit olmayı göze almışız. Lütfen arkadaşlar, bizi birbirimize kırdırmak isteyenlerin oyununa gelmeyin arkadaşlar. Bu oyunu defalarca yaşadık zaten. Büyüklerinize sorun, abilerinize sorun, babalarınıza sorun, dedelerinize sorun. Bu oyun defalarca oynandı. Lütfen bunun farkına varın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, hala aranızda taş atanlar var, görüyorsunuz. Önde Türk bayrağı tutuyorsunuz ama o Türk bayrağının arkasında omuzunda Türk bayrağı taşıyan Türk polisine de taş atan insanlar var. Bunun farkına varın.
Oğlum taşlatmayın ya.
Evet arkadaşlar. Senin attığın taş kafama değse de başım yarılsa da arkadaşım, genç arkadaş, benim canım acımaz, hiç merak etme. Ama biz birbirimize girersek tüm hepimizin gönlü yarılır. Bunun farkına varın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Türk bayraklı arkadaşlar. Lütfen aradan ayrılın. Bakın aranızda sizden olmayan insanlar var. Sizden o bayrağı gönlünde taşımayan ve Türk polisine taş atan, molotof atan insanlar var. Bunun farkına varın. Lütfen elinde bayrak taşıyan, o bayrağı gönlünde taşıyan insanlar oradan ayrılsın lütfen. Bak kardeşim, sen Türk bayrağı taşıyorsun, ben de burada Türk bayrağı taşıyorum. Bunun adı kardeşin kardeşe birbirine girmesidir. Lütfen bunun farkına varın. Arkadaşlar burada gördüğünüz tüm çevik kuvvet polisi var ya, o Allah'a da kurban olur, o bayrağa da kurban olur, o İstiklal Marşı'na da kurban olur.
Hayda.
Lütfen arkadaşlar, bu Türk bayrağı duyarlılığını hepinizde görüyoruz. Hepinizi seviyoruz. O Türk bayrağını gönlünde taşıyan herkesi seviyoruz. Onun için lütfen ayrılın. Bakın gecenin saat 1'ini geçmiş şu anda.
Anladım.
Kamera mamera çekiyor. İstiklal Marşı okundu.